Like a Hellcat.
Selam dostlar, hepinize merhaba.
Merhaba dostlar.
Uzun zamandır video yok, farkındayım. Mevcut biliyorsunuz. Her yerde bu korona belası var. Ee, şimdi bayağı bir sağ olsun takipçilerimiz Instagram'dan falan soruyorlar, hal hatır soruyorlar işte işler nasıl falan. Bugün biraz sizlere onlardan bahsetmek istedim. Ne yapıyoruz? Korona çıktı, evet. Biz ne yapıyoruz? Vallahi arkadaşlar zaten İngiltere'de biliyorsunuz kısmi bir karantina var. Yani ee, eczaneler ve marketler hariç sokağa çıkmak yasak. Tabi işine giden yine gidiyor. Çoğu yer kapandı. Yani bayağı bir restoran kapandı. Başka işlerle uğraşanlar bazıları çalışıyor. Örneğin bisiklet tamircisi çalışıyor mesela. Ne bileyim. İnşaatlar çalışmıyor. Bazı kesim çalışıyor. Çok değişik geldi bana. Yani eğer bir karantina olacaksa bana göre yani kimsenin çalışmaması lazım. Devletin bu işe el atması lazım. Ee, yani bazı kesim işte, bazı kesim evde çok saçma. Zaten eminim hepiniz böyle düşünüyorsunuzdur. Ama çalışmak zorunda olan insanlar maalesef çıkıyor. Biz de bu kesimden biriyiz.
Aynen.
Çalışmak zorunda olduğumuz için çıkıyoruz. Şu an parka geldik. Spor amaçlı yürüyoruz. Bayağı bir insanlar var çevrede aslında. Şu an çok kameraya yansımıyor ama biz daha çok insanların olmadığı yerlere gidiyoruz. Şöyle karşı taraflarda falan bayağı var aslında. Neyse. Havayı da güzel görünce çıkalım dedik. Hem de bir son durumlardan size bahsedelim istedik. Bugün itibariyle İngiltere'de yaklaşık ölü sayısı dört bini geçmiş arkadaşlar. Oldukça kötü bir durum. Yani günde neredeyse yedi yüz insan ölmeye başladı. Çok hızlandı. Bu son yirmi dört saatte yedi yüz küsur insan ölmüş koronavirüsünden. Çok kötü bir durum.
Aynen arkadaşlar.
Şöyle yürüyelim. Ee, peki ne yapıyoruz? Ben çıkıyor muyum? Hayır. İki haftadır hiç işe çıkmadım arkadaşlar.
Ben de neredeyse bir iki haftadır evdeydim.
Aynen. İki haftadır evdeydi Aysel de. Bu hafta başladı işte. Biraz açıkçası biz de hasta olmuştuk. Ee, grip ya da nezle gibi bir şeydik.
Nezle gibi.
Allah'a şükür.
Bilmiyorum. Belki de atlattık o durumu, bilmiyorum ama iyiyiz yani.
Yani şu an iyiyiz Allah'a şükür. Zaten paylaşımlı bir evde kaldığımız için <laughs> herkes hasta. Yani birisi bir gün hasta oluyor, hapşırıyor. Öteki gün bakıyorsun o iyileşmiş, ötekisi hasta. Zor bir durum. Ama dikkat etmeye çalışıyoruz tabii elimizden geldiği kadar. Çok dışarı çıkmıyor kimse. Zaten bizim evde herkes evde. Kimse işine gitmiyor. Marketine falan gidiyor sadece.
İşe giden bir tek benim. <laughs>
Yani şu an markette çalıştığı için bir de Aysel işe gidiyor. Bir de bir temizlikçi abla var. O ara ara gidiyor. Ee, işte ben de pazartesiden itibaren başlayacağım tekrardan çıkmaya. İşler bayağı bir düşmüş arkadaşlar. Ben çıkmıyorum ama piyasadan haberim var yani, soruyorum. Daniel çıkıyor işte, Daniel'a soruyorum falan. Yani dün Daniel beş altı saatte yedi saattir işteydi, yazdı bana sadece yirmi iki pound yaptım dedi. Ama geceye kadar kalmış, bir altmış dokuz pound'u toplamış ama çok zor yani, on üç on dört saatte artık bir elli altmış poundları görmeye başlamış. Bu çok kötü. Biz normal zamanımızda yani zaten sekiz on saatte yüz pound yapıyorduk. Ee, hali hazırda gerçekten işler düştü. Çünkü bir kere dükkanlar kapalı. Çoğu kurumsal firma direkt kapattı zaten. Hani take away falan yok. Hiç komple kapattı. Mesela McDonald's komple kapattı. Bilmiyorum diğer ülkelerde de öyle mi de. Türkiye'de falan nasıl bilmiyorum ama komple kapattı. Bunun gibi büyük firmaların çoğu komple kapattı. İşçilerini ücretli izne çıkardılar. Tahmin ediyorum ücretlerini ödeyecekler. Ha bu arada ondan da bahsedeyim. Nasıl olacak peki bu durumda? Şu an çalışmıyoruz. Devlet yardımı var mı yok mu? Arkadaşlar devlet yardımı var. Ama şöyle bir şey, Deliveroo da bize mail attı. Self-employed'lere devlet yardımı var. Zaten normal hali hazırda çalışan, maaşlı çalışanları zaten iş yerleri ödeyecek bu e, kayıplarını. yüzde seksenine kadarını ödeyecek. Bizim gibi self-employed kendi çalışanları da devlet ödeyecekmiş. Son üç yılın ortalamasını ödeyecek diyorlar. iki bin beş yüz pound'u geçmeyecek diyorlar aylık. Evet. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. iki bin on dokuzda gelir iadesi yapmış olanlara diyor. Son bir senedir bu işi yapıyor olanlara diyor. Yani ben bir sene olmadığı için bu işi yapalı. Buraya geleli daha doğrusu. Ben faydalanamıyorum maalesef bu paradan. Yani bu da ayrı bir saçmalık.
Aynen.
Sonuçta on bir aydır bu işi yapan var.
Aynen.
Ülkeye üç ay önce gelen var. Ne bileyim ya.
Hani bu işi o kadar sürede yapıp da yani o parayı hak etmemesi gerçekten çok saçma. Çünkü onların da ihtiyacı olur.
Yani
Yani vardır illaki. Çıkıp çalışamadığı için.
şu an herkesin ihtiyacı var paraya.
İşte o yüzden
Şu an insanların tek düşüncesi hani kiramızı ödeyelim. Tamam devlet üç ay bir öteleme yapacakmış. Şu an işte karantinadan dolayı kimse kimseyi evden atamıyor ama sonuçta borçlanıyorsun ev sahibine ve ödemen lazım. Şu an bence yani bir şekil yapıp devletin bu işe el atması lazım ki atacağını da düşünüyorum. Yani bir kısmı ayırıp diğer kısmı göz ardı edemez diye düşünüyorum mutlaka.
aynen.
Daha şu an çok yeni bu kararlar. Bir şeyler değişecektir diye düşünüyorum.
Umarım.
Yani ya en kötü ihtimal bir yardım paketi bir şey yapacaklar sonuçta. Yaptı da nitekim dediğim gibi bazı çoğu insan alacak yani yüzde sekseni nüfusunu alacak. E bizim gibi azınlıkta olan şu an alamıyor.
O yüzden yapacak bir şey yok. Biz de öyle bir karar çıkana kadar devam edeceğiz işe. İki haftadır dediğim gibi gitmiyorum. Ama artık yani iki haftadır hazırdan kira veriyoruz. Yani gelmiyor üstüne. Bir banka hesabımızda herhangi bir giriş yok. Çünkü çalışmıyoruz. E ne olacak? Yani artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Günlük otuz olur, kırk olur, elli olur. Ne yaparsak kira çıksın.
Aynen, benim kazandığımın üstüne ne gelirse kârdır.
E, aynen öyle. Yani bu aslında gerçekten kötü bir durum. Yani bütün ülkeler için kötü bir durum. Karantina var diyorlar. Evde kalın diyorlar. Evde kal. İyi de kardeşim yani herkesin tek ortak düşüncesi bu.
Türkiye için de kötü bir durum.
Herkes aynı şeyi düşünüyor. Evde kalalım da kardeşim emekçi adam ne yapacak? Ne yiyeceğiz? Borçlarını nasıl ödeyecek? Faturasını nasıl ödeyecek? Yani gerçekten zor. Bizim burada yani en azından fatura falan şeyimiz yok şu an. Ev hepsi kiranın içinde. E, yeme içme yine keza yani uygun. O yüzden ama Allah herkesin yardımcısı olsun yani gerçekten zor bir süreç. Dediğim gibi ölü sayısı hızla artıyor. Tüm dünya genelinde böyle yani
Neredeyse bir günde bin kişiyi buluyor.
aynen öyle, çok zor bir durum yani.
Söylemesi bile kolay da.
Yani gerçekten zor bir durum. Allah herkesin yardımcısı olsun. Dikkat edin kendinize. Yani biz de böyle çıkıyoruz, çıkmayın falan diyorlar ama arkadaşlar gerçekten yani çıkmamız lazım. İnsan evde artık
Bir de parka çıkma yasağı yok. <laughs> Çıkabiliyoruz o yüzden.
yani zaten hani İngiltere'de böyle bir yasak yok.
Aynen.
Parka spor yapmaya çıkabiliyorsunuz. Zaten devlet bunu kendi diyor. Yani günde bir kere spora çıkma şeyiniz var. Polis kontrolü olacak falan dediler. Bilmiyorum var mı yok mu, ben hiç görmedim. Her gün aşağı yukarı parka geliyoruz. Markete çıkıyoruz falan. Ben hiç etrafımda polis görmedim ya. Kimseye ceza yazan polis görmedim. Daha sık olması lazım bence bu işlerin.
Markete geliyorlarmış. Yani ben çalışmadığım zaman iki üç kere gelmişler. Hatta şikayet yemişler. Ee, çok fazla kişi alıyorsunuz markete diye. Arada bir kontrolü o yüzden geliyorlarmış yani markete. Demek ki o sırada çoğu şehirde kontrol, çoğu yerde kontrol ediyorlar.
Aynen, buradan çok güneş vuruyor. Gel şöyle gidelim. Yani zaten şöyle de bir şey var. Şu an marketler açık ama o kaos durumu bitti yani. Gerçekten bu ilk zamanlar o inanılmaz tuvalet kağıdı yok, hiçbir şey yok. Bütün marketler yağmalanmış.
Markette adım atacak yer yoktu. Ben o da o zaman çalışıyordum işte o sırada.
Ondan sonra zaten hasta oldu. Gerçekten çok aşırı bir kalabalık vardı. Şu an marketler sadece beşer kişi, altışar kişi falan alıyorlar. Bir kişi çıkıyor, ötekisi giriyor. Düzenli yani. Millet sırayı dışarıda yapıyor. Marketin dışında sıraya giriyorlar. O da iki metre arayla bir sıraya giriyorlar.
Aynen.
Yani bizim günlerimiz böyle geçiyor arkadaşlar. Şu an kapattık kendimizi. Yeni yeni işe başladık dediğimiz gibi. İşte evde diziydi, oyundu telefonda. <laughs> Öyle geçiyor. Çok bir yere çıkmıyoruz. Ekstra bir şeyimiz yok. Bir parka geliyoruz işte arada bir. Ama şimdi dediğimiz gibi işler yapmaya başladık. Aysel çalışıyor. Ben de işte pazartesi ya da yarın pazar. Yarın da çıkabilirim. Onu da çekmeye çalışacağım. Bayağıdır delivery videosu çekmedim. Bakalım bu karantina durumunda delivery nasıl oluyor. Onu da size çekeceğim. Zaten artık yüz yüze bir temas yok. Yemeği kapıya vurup ee, kapının önüne bırakıyoruz. Onlar gelip alıyor. Müşteriyle kesinlikle bir temas yok. Biz de öyleyiz restorana karşı. Restoranlar bizi içeri almıyor zaten artık. Yani, yani camı olan camdan veriyor.
Camdan veriyorlar değil mi? Küçük pergola.
Camı olmayan mesela Five Guys şey yapmıştı.
Hı.
Mas, girişe masa koymuş. Kimse içeri girmiyor.
Hı hı.
Masaların üstünde işte sipariş numaralarını alıyorlar. Kim geldi? Delivery'den şu geldi. İşte yazıyor kağıda. Bekle diyor. Geliyor masanın üstüne bırakıyor. Yani kesinlikle restoranların içine giriş yok. Bu da bizi gerçekten olumsuz etkiliyor. Çünkü soğuktayız, dışarıdayız. Yani bir tuvalete gitmemiz lazım. İhtiyacımız. E şu an gidemiyoruz.
İhtiyacımı gideremiyorum.
İhtiyacı aynen gideremiyoruz. Tuvalete gidemiyoruz. Elimizi yıkayamıyoruz. Bu bizim için gerçekten kötü oldu. Çünkü hiçbir dükkan, hiçbir shop, restoran bizi almıyor içeriye şu an. Koronavirüsünden dolayı. Yani şu an zaten hiçbir yerde oturup yemek yeme şansınız yok zaten. Ama tuvalete de kullanamıyoruz. O da ayrı bir sıkıntı bizim işimizde. Zaten bütün gün dışarıdayız. E ne yapacağız? Boş bulduğun yere çöldüreceğim.
Ya.
<laughs> Ya yapacak bir şey yok.
Eve kadar tut. Akşama kadar.
Akşama kadar tutamıyorsun tabii öyle on iki saat. Neyse. Sizde ne var ne yok arkadaşlar? Durumlar nasıl? Yorumlarda belirtin. Ne yapıyorsunuz? Durumlarınız? İnşallah iyisinizdir.
Bu arada hayatım seni aldırayım ben markete ya. Tuvaleti de var, yemeği de var.
Bunu konuşmayalım. <laughs> Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.